5-10 yıl içinde yapay zeka dünyasında bizi neler bekliyor?
Şimdi yapay zeka gelişiminde şunu yaşadık. Bir yerlerde bir şeylerin gelişmesine izin verildi. Makinaların ve bütün teknolojinin gelişiminden bahsediyorum. Sadece yapay zeka değil, genişleterek ve bazı şeyler durduruldu. Mesela bakın, cep telefonumuz var. Hepimizin <laughs> cebinde bir cep telefonu var ve çok zeki bir alet aslında. Bir sürü veri üstünden işleniyor, alıyor, veriyor. Ama o cep telefonuna bana bir kahve demle deseniz hiçbir şey yapamaz. Fiziksel hareketleri kısıtlı cihazların. Muhtemelen bir sonraki dönemde fiziksel hareket kabiliyeti olan ve hayatımıza giren cihazlar görmeye başlayacağız. Yani mesela kendi kendine giden araçlar bile 20 yıldır bilinen bir şey yani. Ve bunu ilk yapıldı, Amerika'da kaç mil testleri yapıldı, gitti yani bunlar. Test edildi, kullanıldı ve buradaki gelişim durduruldu. Humanoid robotlar, insansız robotlar üretilmesi yapılabilen bir şey ve bunlar şu an durdurulmuş durumda. Etrafta dolaşan humanoid robot görmüyorsunuz. Ama bunların aşılması böyle yani çok kolay işler. Şöyle düşünün, bir humanoid robot fabrikasını kurmanız belki uzun bir iş, zor bir iş ama ikincisi ne artık onlar kuruyorlar. Üçüncüsünü onlar kuruyorlar.